Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet, dur şunu da yazayım. Başladı. Hop, başladı yazdım. Görevlere bakıyoruz. Ben de biraz görevlere bakayım. <clears throat> Arkadaşlar kulüp kuracağım. Ee, dur, önce bu kulüpten çıkmalıyım. Ama şöyle yap. Dur. Nasıl çıkıyoruz kulüp, kulüpten? Çıktı. Çık. Tamam. Bir şey yazıyor mu? Yok. Kulüp. Kulüp oluştur. <laughs> Dur. Tamam. Kulüp adı T T Troll Face. Açıklama. Kanalıma özel yazacağım. Kanalıma özel. Katılım açık. Gereken kupa sıfır. Ali dostu açık. Tamam, oluştur. Ee, dur şuna bir şey yazacağım. Kulüp açtım. Gel. Adı T T Troll Face. Bastım, gel adı T T Troll Face. Hadi bakalım. Şu an tek ben varım. Bu. Adı da D J. Yazıştıklarımızı koymaz. Değil mi? Videoya. Niye? Niye dedim? Niye ki yani? Tamam gelirim. Yani bazı kişilerin görmesini istemem. Otur sadece ger, gerçek adını göstermem. Olur mu? Ben de şuradan Mister Bu mister P. Şimdi buradan Squeak diye bir tane karakter var. Biliyorsunuz zaten onu. Nerede Squeak? Bu. Geçtim galiba. Squeak vardı la burada. Ha burada. Bak sesleri benziyor. Diyor. Ne demiş? Olur dedi. Kulüpten de bir kulübe katıldı. Selam. Kulübe de yazdım. Şuradan kulübün fotoğrafını değiştireceğim. Hadi üye. Hop, selam yazdım. Selam. Hadi maça başla. Başla ya. Başlayalım. Görevlere bakayım. Savaşçı nereden sıkı savaşçılar ne bakayım. Hmm. Buradan Chrome'la değiştir. Aa, dur. Şunu demeyi unuttum.
Optimism is lack of information.
Kanala abone ol. Evet arkadaşlar, siz de kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle bana baksın o. Ben de ona bakayım. Ne haber lan? Ne yapıyorsun? Ya dönme. Ne yapıyorsun kanka ya? Nasılsın? İyiyim kanka, sen? Ben de iyiyim ya. Ne yapıyorsun? Hiç ya, işle güçle uğraşıyoruz işte. Neyse boşver. Hmm. Kulübe bir şey yap. Ben olabilirim. Ol. Ben mister P değil de Brock alacağım ya.
Boombox, baby! Game on.
Brock. Arkadaşlar siz de küfür etmedim. Dur. E-posta mı girdin? E-posta mı girdin? Aa. Telefon yasağı mı kalktığı zaman. E-posta.
Ben de küfür etmedim. Bunu da başkan yapabiliyor muyuz? Neyse.
Time to move to the boombox groove.
Kupa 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 bak kupa kupa. Savaş top. Ya of, savaş topu oynamayacaktım ya. Of. İyi değil.
Gotta get that loot.
Hani patlatlı alem. Beğenmeyen bizi istemez.
Rock is O P.
Arkadaşlar bize size takdir alacağız derse siz de ona deyin ki oğlum bunlar boş iş. Önemli olmadı yani. Tamam mı? What the what?
Oh, you got destroyed. Whoa, whoa, whoa. Oh, you're so lucky.
Ya oğlum çok ses var. Telif yiyeceğiz kesin. Oğlum kesin telif yiyeceğiz ya.
For real? Ooh, I was lacking.
Lan kalenin içine kadar gitti, kimse de öldüremedi.
I'm balling. Let's go. Oh, you're so lucky.
Hepsi de bana daldı lan.
Gotta get that loot. You gotta be kidding.
Aa, topu gördüler değil mi ya?
Time to rock. Let's go.
Telif yemeyelim de da olur.
Let's do this.
Ne yiyorsa ki yek de telif yem yemeyek yani. Telif olmaz yani.
Okay, okay, you got skills.
Kesin geliyor.
Gotta get that loot.
You are the
You gotta be kidding. Brock got nerve.
o hadi hadi. Dali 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 dali. Kalenin içine hiç ya. Hadi niye oraya attık?
Easy.
Dolu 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 dolu.
Don't do that.
Dikkat edin ha. Ölürsem top gider. Pas gönderdim neyse ki.
Brock got nerve.
C J. Sen de.
Let's go.
Lan on beş saniye kaldı.
Oh, you're so lucky. It's time to level up.
Aa!
It's time to level up.
Çok kötü oynadım değil mi? Çok kötü oynadım değil mi? Hayır. Girmek üzere. Arkadaşlar siz de kulübüme gelebilirsiniz yani. mister P Bro. Benim çok hangi karakterle oynamışım? Görevlere bir bakayım. Görevlere bir bakayım. Şel olacağım ben. Yok ben Colt olacağım. Colt, Colt daha iyi.
Sorry, noob. Too pretty for pain.
Çok severim Colt. Ne yazmış? Hayır. Ben noob gibi oynadım. Yalnız bu son maçımız olabilir. Kuzenime lazım bilgisayarı.
Now, come on, let me show you how it's done.
Watch out, here I come.
Come on, let's go, gang.
Tamam. Sana. Gel burada. Sansürleniyor niye arkadaşlar?
Too pretty for pain.
You're perfect.
Have mercy.
You're perfect. Ölme, ölme, ölme.
Brawn and beauty.
Evet, kuzenimin de şey. Neydi? Adı ne?
Hey, too pretty.
Hoppala, durun bakayım. You're perfect. Ben YouTuber'ım lan. Bak dedim çok güzel. Eee, gulu gulu gulu. Dur.
Sorry.
Al kaçır topu, al kaçır topu. Top kaçırmacı oynayalım bence.
My mommy.
Öldüm.
Too pretty for pain.
Piu piu piu. Öldürün lan şunu, toplandı bak.
My mommy!
Ben ölürsem nane yeriz. Öldüm de öldüm.
Time for trouble.
I proto.
Check out my headshot.
I proto. I proto.
Cheater!
Ölüyordum lan. Derken öldüm.
Brawn and
Öldük.
brawn and beauty.
Bitti. Bitti gibi oynadı.
Watch out! Here I come!
V D O U B T T U. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Böyle bir şey yazarsa güzel olabilir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.